Yangın TEM Otoyolu Düzce Küçük Melen mevkiinde sabah saatlerinde meydana geldi. Ankara'dan İstanbul istikametine gitmekte olan Sinem Kula idaresindeki 16 JCP 75 plakalı otomobil bir anda motor kısmından yanmaya başladı. Sürücünün dumanları görmesi üzerine otomobili arıza şeride çekerek itfaiye ekiplerine haber verdi.
Gel gel, arabanın içine. Gel. Gel bu tarafa. Bas, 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 bas. Gel gel gel. Gel. Orayı oraya.
Yanan otomobile ilk müdahale ise yangın tüpleri ve su bidonları ile yapıldı. Olay yerine gelen Düzce İtfaiye Müdürlüğü'ne bağlı ekiplerin müdahalesiyle yangın kontrol altına alınarak söndürüldü. Yangın nedeniyle tek şeride kapatılan TEM otoyolunda uzun araç trafiği oluştu. Yangın ile ilgili inceleme başlatıldı.
Gel gel, o motor suyu. Ama ona dikkat et. Adamı yakar.